Anne bundan sonra yeni aşçınız benim.
Noodle pişirerek mi oğlum aşçı olacaksın?
Evet anne ya. Ben buradan başlayarak yumurta, patates, çorba, kek, işte öyle öyle pizza, hamburger.
Evet, evet, evet. Sonra döneceksin, döneceksin tekrar noodle'a.
Evet. Evet.
Oğlum ya hiç güzel de değil. Sen mi pişirecek? Canın noodle mı çekti şimdi?
Evet. Evet. Noodle en sevdiğim hem de körili.
Körili. Iy, hiç se- ben var ya noodle hiç sevmiyorum ha.
Ne?
Nasıl yiyorsun anlamıyorum.
Ne? Köri seviyor mu? Köri.
Köri de sevmiyorum. Nasıl pişirmeyi biliyor musun peki?
Ya. Evet.
Nasıl pişireceksin?
üç dakika şey kaynar suda beklet.
Sen hiç denedin, pişirdin mi? Bundan önce pişirdin.
Evet. Babayla.
Yedin mi?
Evet.
Yedin mi?
Evet. Babayla.
E, yani yiyip bir şey söyleyeceğim. Pişirdiğini yiyebilecek misin?
Evet.
Eminsin yani kalmayacak, çöpe dökmeyeceğiz.
Evet. Evet.
Hadi bakalım, karışmıyorum ben sana.
Pişirip geliyorum.
Sonuçta artık evimizin aşçısı sensin.
Yeni aşçı.
Yeni aşçı Noodle'la başladık.
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet. Şimdi şunu şuradan dur. Kestim. Açacağım. İlk önce şeyi mi koysam? Ben şunu hiç sevmiyorum. Bunu hiç koymayacağım. Şu şunları koyacağım. Bunlar Katarları çok seviyorum. Aa, biz yanlış yaptık, dur. Bu suyu koy. Ben arkadaşlar siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum da. Dur. Heh, tamam. Ben çoğunlukla hep böyle yapıyorum da. Nerede ya bu? Heh. Şimdi şu şeyde beyazlar una benziyor ya. Şöyle su az oldu sanki. Dur birazcık daha koyayım. Tamam. Şimdi, şimdi şunu azıcık birazcık koyacağım. Fazla deme. Dur. Hayır, hayır, hayır. Azıcık. Şuna hiç denemedim. Şöyle azıcık azıcık azıcık. Azıcık dedik, hepsini koyduk vallahi. Şimdi evet, noodle'ımızı şimdi ocağımıza koyduk ve bir beş altı dakika sonra şey olur da sanki ben şu şeyleri, baharatlarını çok koydum gibi. Normalde ben şunları hiç koymuyordum da. Neyse bir beş altı dakika bekleyelim. Noodle'lar geldi.
Ay sıcak, dikkat et. Bakayım hadi getir.
Değil değil, bak bak.
Oo, buharı üstünde. Ali sen iyi pişirdin ha.
<laughs> Boşuna bana Metin Aşçı demiyorlar.
Hiç senden beklemiyordum Metin. Sana Metin aşçı mı diyorlar? Kim diyor onu?
Evet, benim benim başka ülkelerde on tane restorantım, beş tane malikanem, üç tane Dubai'm.
Evet oğlum az söyle söyle hepsini söyle.
İki tane hizmetçim. Bir tane arabacığım.
Oo. Ali bir saniye bir saniye bir dur bir dur merak ettim ya. Anneciğim sıcak sıcak dikkat et ağzını yüzer.
Ben şunu şöyle yiyordum. Şöyle.
Oo, yakarsın ağzını.
Var ya babayla biz çoğunlukla şey yapıyor. Bu haşlanmış yumurta üç tane kırıyordu.
Hah.
İkili yapıyordu. Baba da seviyordu. Ee, aha, ama haşlanmış.
Yumurtalı bir de.
Maçı açıyordu buradan, daha sonra izliyorduk.
Heh. Uy, noodle'la maç.
Niye?
Noodle'la maç.
Cips, cipsle maç oluyor.
Uy, hiç sevmiyorum Metin noodle'ı ya.
Yiyeyim mi? Ama sıcak.
Sen çok seviyorsun galiba.
Şey anne, ça- e, yaz tatilindeyiz ve annemin iç...
Ha? Dur biraz buharı gitsin tadına bakalım.
Anne yaz tatilindeyiz ve annemin içtiği çay.
Niye?
Duman çıkıyor anne.
Dumanı tutuyor işte sıcak mis gibi. Dur biraz soğusun tadına bakacağım tamam mı? Ya ben bakmayayım sen niye bak. Daha hiç ağzıma sürmedim biliyor musun?
İçine bir de yeni bir karışım attım. Hiç yemediğim bir tane sos attım. Ben bile yani zehirlenme oranı yüzde yetmiş beş.
Uy. Uy. Hadi bir tadına bakabilir misin?
Dur.
Ali çok şey yap.
Sıcak olduğu için şuradan tekrar.
Dur. Hı. Al şöyle şöyle dikkat et dikkat et dökülmesin. Ama altı sıcak Metin ya. Dene bakalım. Uy sıcacık yiyor bir de. Ali güzel olmuş mu? Yeni, de, yeni denediğin sos nasıl?
Hmm. Yani hiçbir fark yok ki. Sosu koydum, hiçbir şey olmadı.
Yok mu? Ama az koydun zaten Metin Ali.
Evet.
Hmm. Hadi afiyet olsun anneciğim. Sen ye ben yiyemem. Hayır.
Hmm. Şey var mı yumurta?
Hayır sana. Yumurta da var anneciğim.
Haşlayacağım.
Tamam sen bilirsin ama nadalını da ye. Hadi. Hadi ye bakayım anneciğim afiyet olsun. Sen de iyi öğrendin ha yemek yapmayı Metin Ali.
De Metin Şef.
Metin Şef afiyet olsun. Artık sen MasterChef'e katılabilirsin Metin Ali.
<laughs>
Bence MasterChef'e katılmana bile gerek yok artık. O kadar ustasın ki hiç gerek yok.
Direkt bana ödülü versinler.
Direkt sen git, şey program başlıyor ya sen git direkt git de ben birinciyim. Bana direkt ödülü verin siz. Hiç beni yormayın. Hadi bakalım. Hey sıcak sıcak. Oğlum yavaş ağzını yakacaksın.
Ana bak şimdi ben bir tane video çekeceğim. Benim dediğimi yap. Bak ne olur bak bir kerecik benim dediğimi yap.
Tamam. Tamam.
Bak bu sefer benim dediğimi yap, bir video yayınla. Ama bu sefer kısa olacak biraz.
Tamam bu video, sen makarna makarna yerken mi video çekeceğiz?
Ma bu makarna mı?
Pardon noodle.
Bu makarna mı? Bu noodle mı?
Ne?
Bu noodle mı?
Ne bu?
Bu makarna.
Tam, sen de bir karar ver. Makarna mı noodle mı?
Bu bak bu makarna da değil, noodle da değil. Bu körili noodle.
Köreli noodle. Ne yapacağım peki köreli noodle ne yapacağız?
Yiyeceğim.
Afiyet olsun.
<laughs>
Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Babacık!
Gel hadi.
Çocuklar?
Babacık! Efendim.
Anneciğim ne yapıyorsunuz?
Gel lan. Sıpa.
Dodaruma yiyoruz.
Gel.
Dondurma mı yiyorsun? Kuşa ne yapıyorsunuz?
Kuşa dondurma demeyi öğretiyor.
Babacık öyle.
Dondurma demeyi mi?
Evet.
Limon. Oğlum kuşa dondurma yedirmediniz değil mi?
Yemiyor ki bak.
Limon gel limon.
<laughs> Mutlu oldu.
Ay! Oğlum al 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 bu direkt kafama çıkıyor. Emre Emre al al.
Gel gel Sıpa. Ölecek ölecek çık.
Oğlum konuşma mı öğretiyorsunuz siz buna? Oğlum al al al.
<laughs>
Metin Metin.
<laughs>
Ya bu direkt kafama çıkıyor. Dondurma vermediniz değil mi Emre?
Ben buraya yemiyor ki.
Yedi yedim.
Metin Ali? Verdin mi biraz?
Verdim ben.
Şaka.
Açtım.
Hangi ara?
Uçak geliyor dedim, o da böyle yaptı.
Limon. Limon sana yedirdiler mi?
Hı, sen dondurma mı yedin? Eşek sıpası.
<gasps> Limon. Şşt, şşt.
Bir daha yapayım mı? Dur gel.
He?
Uçak geliyor.
Hayır hayır. Oğlum kuş dondurma yer mi hiç?
He?
Ya.
Oğlum siz kuşu konuşturuyordunuz, konuşturmayı öğretiyordunuz hani kuşa.
Zararlı değil mi? Hasta mı olacağım? Boğazlarını mı şişireceğim?
Babacık, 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 babacık.
Eşek. Sen dondurma demeye çalışırken hasta olacaksın.
Oğlum limon konuşma dilini yuttu sen babacık babacık dedikten sonra.
<laughs> Babacık, babacık.
Hı.
Gel buraya gel gel.
Sen hasta olacaksın sen.
Dondurma falan vermiyorsunuz siz kuşa çocuklar.
Ben dondurma vermem zaten bir zahmetini. Verince pi pişman oluyoruz.
Bir ver bir ver.
Heh.
Gel gel.
Nasıl çıkacak izle.
Yedi mi hiç Emre? Hiç doğru söyle dondurmayı.
<laughs>
Bu direkt tepeye çıkıyor.
Ben vermedim.
Limon.
<laughs>
Limon çıkma. Kızıyor. Çıkma. Ay çıkma. Ya bir al şunu.
Ba, inleme aşağı.
Al, omuzuma çıkıyor.
Oldu.
Omuzuma çıkıyor.
Al abi sen de olsun.
Tamam konuşabiliyor mu hiç kelime çıktı mı ağzında?
Cici kuş babacık fıstık diyor valla.
Cik cik diyor.
Diyor mu?
Evet. De bakayım.
Cici kuş mu diyor?
Evet.
Bir söylese konuştursana.
Valla bazen şarkı bile söylüyor.
Cicik cicik dur. Cicik kuş cicik kuş cicik kuş cicik cicik.
Hadi bir söyle konuştur.
Herkes sus.
Oğlum tek kelime söylesen cici kuş ne? Ya utanmasan cümle kurduracaksın kuşa.
Herkes sustuğunda söylüyor çoğunlukla.
Babacık babacık babacık.
Konuş bakayım.
Babacık.
Hadi. Hadi bir tek bir kelime söylesin.
Herkes sustuğunda bazen söylüyor da.
Tamam hadi hepimiz...
Bak.
Oğlum koştu kalktı kaçtı.
<laughs>
Korktu. O korku, korku ötüşü, o içindeki ses.
Çok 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 çok. Ama bak Metin Ali ona ani hareketler yaparsan çok korkar.
<laughs>
Bence ona ani hareketler yapma. Ka kaçıyor, kaçıyor bak.
Tamam döveyim mi?
Korkup kaçıyor sonra.
Çikin sen korktun mu? Lemon.
Emre, Emre hadi bir kelime söylesene kuşa. Hadi.
Kelime.
Babacık babacık cici kuş cici kuş fıstık.
Oğlum üç dört tane kelime birden söyledim. Bir tane söyle ki tekrar etsin biraz.
Babacık babacık.
Hadi koş.